Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Hande Erçel ve Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere Hande Erçel bugün ablası Gamze Erçel ile birlikte İtalyan'ı geziyor ve Kerem Bursin'den de İtalya fotoğrafları gelmeye başladı. Ve tabii akıllara ilk gelen soru, Hande Erçel ve Kerem Bursin birlikte mi İtalya'ya gitmişler? İşte arkadaşlar, sizler için sevilen çiftimizin yepyeni paylaşımlarını takdim ediyoruz. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Birbirinden güzel paylaşımlar yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.